Çok güzel. Kıçı kıçı kıçı. Bekir mi lan? Ah! Yanında bir vardır. İnne aşağı. Çok güzel. Kıçın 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 kıçın. Temiz iş. Ha bu taraftan gelen var mı? Arda. Yok ya. Kıçı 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 kıçı. No!
Arkadaşlar iki tane vanayı çeviriyordum, dışarı çıkacaktım.
Selamünaleyküm kanka.
Son vana sağa doğru giderken kapının önünde gördüm.
Şimdi tek atacağım. Sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol. Ben gördüm. Bak direkt tek atacağım. Ninja katil abi.
Neden?
Ninja mı?
Neden?
Ninja mı? Ben kreplnk'i gördün mü?
Dinle! Sessiz ol. Bak. Neden? Neden niye soruyorsun? Okay my friend. Okay bro. Okay I'm uh, speaking Turkish bro. Okay? Just relax man.
No problem.
Okay? <laughs> Thank you. Şimdi Ninja yarrağımın kafasından tir. Sen nereden geliyordun? Yukarıdan aşağı mı aşağı?
Bir dakika, bana sen niye küfür ediyorsun ya? Ben yukarıdan geliyordum.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ya amına kodum orospu topu ya.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam küfür ettim için özür dilerim. Affet.
Kira.
Şimdi sen nereden geliyordun?
e, Kira. E, Blue no trust. Blue idiot. No bey.
Uh, wait.
Ha,
Uh,
Oo,
Oo, salak malak diyor ha, hem de İngilizce.
wait, wait.
Ne iş
Arda'yı anlayamadılar mı?
Hasan abi boş ver.
Arda'yı anlayamadı mı kimse?
Uh, listen, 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 guys.
Ben- Ben yukarıdan geliyordum, bana
Uh, Ninja right.
Give me, give me time, give me time, please.
Bir şey diyeceğim size.
Uh, okay, so Hasan say it's Ninja, Ninja say it's Hasan, right?
Bir impostorun o kadar hızlı gelmesi saçma değil mi?
Yeah.
Okay.
No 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 no.
But but right right blue idiot.
No. Sercan abi şunu bir, çe- bir çevirebileceğim. Ben sağ taraftayım, cesedi görmedim bile. Kreplnk'te beni gördü, bunu desene.
Bro. Ninja said I was right side. I didn't uh, dead body. He's talking about this.
Mhm.
E, Hasan söyle.
So, okay.
Alakası bile yokmuş.
So, like-
Hasan abi onu suçlamış da bizi.
How they uh, didn't say about
Şimdi- Bak şimdi dinlemiyorsunuz. Beni bir dinle.
Ninja Arda mı?
Speak bro. Okay.
O zaman sen tek attı.
Şimdi ben ofiste dublant görevi yaptım, tamam mı? Upload
Arda kesin tamam, o zaman diğeri de Ninja.
Oradan ilerlerken de en son e, ofis
Orada sol tarafa biri gitti.
Ben de gördüm.
kapısı var ya, aşağı kapısı. Oradan da Ninja girdi. Yani Ninja ölü nerede? Tercan ölü neredeydi? Aga ben orayı tam şey
H iki on altı şey e, H iki on altı Aynen, kapısı, kapısının orada aynen.
H iki onun kapısı giriş kapısı orada Ninja vurdu. Oradan da ofise kaçtı. Nasıl mantık oğlum? Bir buçuk milyon I Q'yum.
H iki onun bir- Ben yukarıdan geliyordum bu arada.
Ben bu oyunda
Kim doğruluyor seni yukarıdan geldiğini?
Yukarıdan
Ee, Bekir abi, ben Bekir abiye baktım acaba ölmüş mü diye.
Yabancı benim Rusya'dan bir arkadaşım ya. Aa,
İslam abi hemen yukarıdan geliyordu.
Hepsini amına
Arkadaşım.
Sonra aşağıya doğru indi.
İslam abi mi geliyordu? İslam abi sol aşağı dönmüş.
Hayır hayır, ben onu demiyorum. Oyunun başında. İslam abiyle Bekir abi yukarıdaydı.
Ha.
Ben kontrol ettim acaba Bekir abi ölmüş mü diye. Sonra yukarıdan aşağı indim ofise.
Sonra orada işte lav görevimi yapıyordum.
Oha.
Hatta üç yüz yirmi üç
En son laboratuvardayım dedin. Daha demin ilk başta laboratuvardayım dedin.
Laboratuvar falan demedim.
Sağ üstteyim dedin.
Evet, az önce sağ üstteyim
Sağ, işte lav, lav sağ üst tarafı niye biraz daha?
Bekir niye konuşmuyor? Amına koyayım desene adam.
Hayır oğlum, orası sağ taraf oluyor amına
I have one question. So Hassan, you see how to the kill or not?
Bu arada arkadaşlar, ben laboratuvardayım, laboratuvarda kimse yok daha.
Laboratuvarda kimse yok.
Ben de laboratuvardaydım kanka.
Nasıl kanka? Ben sana
Abi cidden görmedim.
Cimer Roma'ya
Güvenin bana.
Bekir abiyle Kaan abi.
Ne yapalım?
Hasan abi üzerime oynuyor içeride.
Ben sonradan geldim.
Oyunun sesini kıssana.
Ben- Ben direkt görev olarak
Neyse ben bir şey ben Ninja olduğunu düşünüyorum.
Abi
laboratuvara girdim.
Ninja'yı
Ya.
So I was only one question. Uh, did someone see a kill? If they see, if they see, we could uh, kill both, both. And because of this, we will be kicked.
He didn't see. He didn't. No one see.
Ah, no one see.
No one see.
Okay, okay, understand.
Kendine dikkat et Hasan.
Ya konuşma adama tilt oluyorum ya. Ya bak impostor olup konuşmayan adamı sikeyim. Yarrak kafalar ya. Amına kodumu sana nerede? Osman ne haber oğlum? Hanze elektrik kese. Orospu gibi Hanze elektrik kese. Başka bir sikim yaptıkları yok. Baba aptala baba baba amına kodumun şeyi. Sat tipini ne diyorlar lan? Paylonçu tipli. Aa, Hasan ölüsü yarrağı yedik. Hasan öldü bu arada. Baba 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 baba. İmkansız. Ha? Kan?
Lan niye oynuyorsun sen elektrikle?
Abi.
Kan?
Cesedi, Cesedi sol alttan girişte buldum direkt
Kaan abi.
Ha, görmedi mi?
abi.
Kaan abi biz seninle Specimen Room'da değil miydik?
Evet. Sonra ben orada tek görevim kaldı daha demin report geldiği için oradaki bir iki üç dört beş altı yedi
Ben-
O zaman Kaan vardı.
sekiz dokuz on görevini yapmamıştım. Onu yaptım. Sağ taraftaki görevlerim komple bitti. Solda görevim vardı. Su bidonu doldurma görevim. Ona giderken kapının önünde buldum.
Elektrik mi yok?
Sanki sana bir info vereyim. Ee, Arda'yı en son orada gördüm derken şöyle.
Ha.
Yo ben
Ben Hasan'la bir dakika anlatayım.
Yes.
Bu communication'da kanki bu radyo var ya, böyle aşağı çekiyorsun. Bir dakika.
Evet.
Ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Oraya girdim. Arkamdan kira geldi. Tamam mı? Beni takip ediyor bu. Ben anlamadım. Bu kavat değiştir çeviriyor. Sonra Arda geldi. Tamam mı? Sonra elektrikler kesildi. Ben elektriğe gittim.
Ben Aleykümselam.
Bu ikisi vardı en son kanki.
Bir dakika bir dakika. Evet, odaya biri girdi bir saniye.
Bir de ben elektriği açmaya... Bir dakika. Elektriği açarken sen niye elektrikle oynuyorsun?
Elektrikle oynayan benle bu arada beraber eee, zaman kazanmak için yaptım Emre abi.
Niye oynuyorsun lan elektrikte? Ben zaten açmaya çalışıyorum.
bileyim.
Orada elektrikle oynuyor ya.
Oluyor ya.
Azeri adam. Alemiz
Kaan önünde biri var mıydı senle kapıdan giren?
Kanka yok. Aa, sıfır.
Welcome.
Kaan abi bir şey soracağım.
Çünkü ben, ben Specimen Room'a gittim. Bak eğer sol tarafa kim gittiyse ilk başta o abi.
My friend.
Onu söylüyorum.
Abi,
Ben sadece şunu söylüyorum abi.
Kaan abi sen birini görmedin mi?
Şimdi şey var.
Hiçbirini görmedim oğlum. Elektrik açık değildi.
Ben cihaza baktım da abi.
Ee,
Ölü gözüktükten dört beş saniye sonra reportlandı da.
Sen sesi Ben niye kısacağım?
Şimdi Emre, ben, Krep elektriği açıyorsak Sercan'la sen Arda, Ninja, D iki C yok.
Konuşmuyorum. Bazılarım ağrıyor. Hani illa böyle konuşmak istiyorsan konuşayım. Böyle konuşulur ama
Ben söylerim abi.
Ben sağlık cihazındaydım abi.
Ben kamera odasındaydım. Ben aslında
Bakıyordum.
Bir şey yok.
göremedim bu arada.
O zaman Arda ile My Friend.
Eğer yakınımdan geçtiyse görmedim. Emre abi sen Hasan'ın benimle geldiğini nasıl görebildin amına koyayım elektrik kapalıyken?
İzleyeceğim, bugün
Kardeşim elektrik kapanmadan önceydi.
Aranızda çukur izleyen var mı?
Abi elektrik kapandıktan sonra siz zaten çıktınız oradan.
Yamaç ölüyor mu? Yamaç ölüyor.
Kardeşim bak elektrik kapandı zaten, hani dibindeki adamı da görmeyecek kadar eşik değilim.
Şimdi şöyle bir şey var.
En son yanımda Kira vardı, Hasan vardı, Hasan gitti.
Dibindeki adam
Sonra sen de gittin kardeş.
Göremem. Hasan Ben Hasan'ı nasıl göreyim abi?
Ninja sen şeyde miydin?
Ben kamera
Sağlık cihazı.
Ölmüyor mu?
odasındayım amına koyayım.
Ha güzel.
Kimin ölüp ölmediğine mi bakıyorsun?
Kamera odasına sen nereden gittin kardeş?
Şey Bu Yamaç sesi ikinci karı var ya.
Ceset orada değil Kaan abi.
Eylül müydü? Beylül müydü? Neydi karının adı? Neydi o?
Sen sen kamera odasına nereden gittin? Onu soruyorum.
Yamaç'ın siktiği ikinci karı.
Alttan gittim diyorum. Ama ben Hasan'ı
Hamile şu an hatta.
Sol altta tamam ölüydü, sol altta bulmuş kardeş.
görmedim. Görüyor.
Kaan.
Ne efendim kanka?
Eylül müydü? Efsun. O orospu ölüyor mu?
Elektrik kapalıyken nasıl görüyorsun? Bana onu söyle Hasan'ı.
Ölüyor mu Efsun?
Ben benim Hasan'la sol alta gittiğimi nasıl görüyor elektrik kapalıyken?
Kardeşim bak ben sol alta beraber gittiniz demedim sana.
Ölüyor mu?
Infoyu iyi.
Dedin ama az önce başında Kaan abi demedi mi?
Orospu. Ölmüyor mu?
Hasan'la beraber.
Ya öyle bir şey söylemedim ya.
So we are
En son Hasan benim yanımdaydı.
Bro, I don't know.
Sola gittiniz.
That's so confused, bro. I don't know.
Mm.
Üç kişi şu an.
English accent.
What the fuck?
<laughs>
Amına kodum aldı gel bakayım.
Okay, how many tasks uh, you have?
Zalt zalt.
Uh, I have just three.
Okay.
Abi elektriği atsan yok ki.
Why?
Keşke elektriği ben atabilsem buradan. O zaman da sabotaj yapamazlar ki. Oğlum ben ne anlamadım, şu an görev yapan yok. Arda. Orospu gibi oynuyor. Tam bir orospu. Ha. My friend. My friend. Hello, gel çay ocağına gidelim gel. Oğlum Arda hala çözemedi de ben onu anlamadım ya. Aa kamera önüne çıktı. Kamerada adam vardı.
Aleykümselam.
Öf.
Arda konuşuyor şimdi bak.
Arkadaşlar communication odasının önünde buldum.
konuşuyor.
Kamerada biri vardı kamerada.
Ben benzin odasındaydım. Bunda hatta kreplnk eğer gördüyse Görmüştür.
Kamerada biri vardı.
Şöyle bir info vereyim hani Şüphelenebilirsiniz.
Kamerada biri vardı.
Kaan abiyi elektrik odasına sol altta gördüm. Dedim acaba birini mi öldürdü? Bir baktım kimseyi öldürmemiş. Sonra yukarı çıktım. Baktım birileri var mı yok mu diye. Bekir abiyle Bekir abiyle Kaan abinin aşağı indiğini gördüm.
Kamerada biri vardı.
O iki odasında kim vardı?
Ben vardım.
Kaan abi vardı.
Arda ile Bekir olabilir mi?
Birine baktım öldürmüş mü diye. Hatta gördün hani Kaan abi sen yukarı ben aşağı indim.
Şu an temiz iş çıkartıyor.
Baktım birini öldürmedi, kimseyi öldürmemiş.
Evet.
Yok, sadece Kaan abi vardı. Sonradan ben, girdim.
Ben sadece ben vardım. Sonra Bekir geldi, yukarıda kablo bağlama yaptık.
Sercan vardı,
Sonra aşağı indik tekrardan, zaten report geldi.
Geçsene abi, ondan sonra geçsene.
O iki kişi gözüküyordu. Ben şeye baktım. Bir, bir kişi storage'deydi. Storage'deki kimdi?
Onu ben de bilmiyorum. İkinci imposter hala çözemedim.
Kardeşim hemen güncellemiyor muhtemelen o.
Şu an güzel R P seviyorlar.
En son mu sen? En son mu gördün?
Benzinlikte ben vardım. İçinde benzinlikte ben vardım.
Bir şey diyeceğim. Sen ölüyü Sercan abi bu iki odanın orada mı buldun?
Aynen.
Karşıdaki iki oda.
Communication'la e, emergency
Communication diyor ya oğlum.
Sana ben bir şey diyeyim mi Sercan abi?
arasındaki oda var ya. Orada.
Bir teori tutayım. Arda abi bence öldürüp oradan storage'e geçti.
Yes. Yes.
Ne alaka amına
Allah bu çocuk çok zeki ya. Ya gel beni sik ya. Gel beni sik.
Benzinliğin içinden girmiş olmayın.
Güvenlik odasında
Gel beni sik.
Peki.
Abi ben
Şimdi orada da yakınında bir delik var şimdi bakın. Öldüğü yerin yanında bir delik var. Hani oradan benzinliğe çıkıyor mu tam olarak bilmiyorum ama.
Tek attı oğlum.
Kendimi söyledikçe adam bana oynuyor ya.
Tek attı.
Oradan oraya çıkıyor.
Ben başka bir şey diyemem.
Krep sen ne dedin? Arda'yı nasıl infoluyorsun?
Ben Çıktım.
Arka tarafta kod gözükmesin diye koydum kameraya buraya.
Arda'yı görmedim.
Ya, ya gördüm
Sen nereden gittin oraya Arda abi?
Ya sen şey diyorsun eski Ay abi lan.
Arda abi sen oraya nereden gittin storage'e?
Gözlükçü gördüm Arda'yı.
Sol taraftan.
Baksana daha çaldı.
Sol mu?
Önce ne yaptığımı söyleyeyim mi size?
Şöyle.
Communication
Öyle.
Bu artı daha yakışıklı.
çıktım communication'dan direkt bu e, download'ımı yaptıktan sonra sol üst tarafa doğru çıktım.
Çıktın mı?
Oradan benzinliğe girdim. Benzinlikte görevimi yaparken kreplnk geldi. Kreplnk geldikten sonra gitti. Daha sonra tekrar dışarı çıkarken de Sercan'la karşılaştım. Aşağı iniyordu. Bu.
Krep az önce Arda'yı görmedim dedi.
Krep gördüm.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Ya şöyle bir şey var bak, biz ben e, bez, ilk başta benzinlik görevi yaptım ben. Krep benim arkamdaydı zaten. Krep beni görmüştür orada. Ondan sonra Zalt da elektrik yaparken Emre aşağıdan geldi. Sağa doğru gidiyorlardı.
Ne vermeyeceğim oğlum? Ne istiyorum ben de?
Emre e,
Söyle bana vereyim.
Aynen laboratuvara gittim.
elektrikten çıktı.
Aynen.
Ben Arda'yı aşağıda aşağıda görmedim. Onun Arda'nın infosunu bir tek bilmiyorum.
Ben de Arda'nın infosunu hiç bilmiyorum.
Abi o içine girmedim zaten.
Onu diyorum, hayır hayır elektrik girdim biliyorum. Yani ben seni oyun, oyun etrafında hiç görmedim.
Ha, anladım.
Sol tarafta onu diyorum.
Yani içi, ben o
Bence Lice Hasan bir
Arda.
Verdim ben.
Arda.
Lice.
Ya şu an
Hasan
saniye var.
abi düzgün infolar yok.
Arda.
Şu an infolar oturdu. Yani yani
Şu an abi infolar harbiden Bekir abi dediği
Arda.
patlayacak yani herkesin elinde bir şey patlayacak.
gibi.
Evet.
Arda kim vardı? Kaan vermiş. Bak şimdi iyiyse Kaan, Arda Kaan'ı öldürecek.
yok, Kaan
Her iddiasına rağmen. Bir yüz arasını öldüreceğim.
Uyarı oluyor.
Uuu.
Yüzde yüz öldürecek onu.
Okudum kanka, Azeri adam, okudum senin aboneliğini. Kanka beni siklemediysen ben ne yapayım? Yani biraz geri al oku. Okudum onu. Hayır. Aa, Kaan e, Arda bunu devre dışı bırakacak. Bu ne amına fındık kaya gibi. Niye? Bugün Çukur'u izleyeceğim Discord'da. Emre değil. Ha burada benim görevler vardı. Ha bunlar seri yapmam lazım. Kaan gitti buraya. Benim bunu bir an impostor sandım ha. Kaan koş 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 koş. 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 Yarraydın Arda geri zekalı.
Selamünaleyküm.
Bence Arda ile Sercan.
Arkadaşlar kameradaydım.
Arda ile Sercan.
Cesetleri sen görüyorsun.
Kameradaydım.
Kamerada mıydın?
Görevim bitti. Aynen abi ben kameradaydım. Sonra gittim cesedi gördüm, üzerine doğru koştum. Hatta Emre abi- Emre
Emre abi, ne yapıyordun? Emre abi orada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sercan kovalayıp duruyor beni. Tamam mı?
Abi ben sana diyorum kameradan adamı gördüm. Gel benim üzerime şeyimi at diyorum.
Arda ile Sercan.
Kamerada adamı gördüm, sağ sol yapıyorum. Sen hala dümdüz koşuyorsun.
Arda ile Sercan. Kaan değil.
Ne sağ sol oğlum?
Sağ sol sana sinyal yapmaya çalışıyorum.
Ben, ben aşağıya, aşağıya dönüyorum.
Sercan abi.
Aşağı gidiyorum.
Nerede?
Sağa gidiyorum.
Kaan görev yaptı.
Emerci'nin oraya geliyorum. Orada dönüyorum böyle.
Bütün hala söylemedim.
Emre abi bak aptalım ben, mal gibi etrafımda dönüyorum.
Bir dönüp duruyorum.
Seni bir şeyler böyle dans ediyorum.
Onu anlayamadım abi.
Sercan abi.
Striptease Club'dayım zaten.
Ne biliyorum kardeş sen benim öldürmeyeceğini.
Emre abi sen beni sağ sol... Ha aynen abi, öldürürsem öldürürdüm bu arada. Ben şunu diyorum.
Nasıl öldüreceksin oğlum? Aramızda iki kilometre yer var.
Kamerada ceset- Aynen Emre abi tamam ya.
Sen niye- Oğlum bir dakika. Emerci'nin o o masanın orada beni niye kovaladın kardeş?
Abi Emergency'nin yanında ölü var çünkü.
Dönüyorum ben-
Sana onu gösteriyorum. Sağ sol yapıyorum. Gel beraber görelim ki beni şey yap.
Ya Emergency'nin orada ikisi değil.
Claim'le.
Ofis odasının önündeydi lan.
Neredeydi?
Ofis odasının oradaydı.
Hayır orada falan değildi.
Sonra geliyor niye geldi?
Ölü, kimin ölüp ölmediğinin önündeydi. Cesedi gördüm.
Sercan, Sercan.
Ha, kameradaydım gördüm cesedi.
Ben de Sercan.
Hatta direkt ona koşmadım ki sen beni claimle.
Sercan.
Oğlum nerede?
Sercan.
Admin-
İçeride kamera mı var? Nereden görüyorsun ölüyü?
O kamera içeri görüyor yani.
Abi- Abi o kamera içeriği görüyor.
Bence Sercan.
İnanmıyorsanız gidin abi şimdi kameraya bakın. Oranın e, kimin ölüp ölmediğine bakılan yeri görüyorum görmüyorum diye bakın.
Neyse ben öleyim öleyim. Ben
Senin kamerada olduğunu Emre abi gördü mü?
Emre abi ben oradan çıkmadım mı kamera odasından?
Biraz olduğunu gördüm bunu da. Sen niye beni kovalıyorsun?
Evet bak onu gördüm. Sana kanıtlamaya çalışıyorum çünkü. Çünkü başka kimse görmedi. O, çünkü iki de cesetleri ben buluyorum. Bak Kaan abi dedi niye sen buldun dedi.
Ben bu arada Bekir abinin olmadığından eminim.
Kardeşim. Şöyle söyleyeyim, ben kamera odasına gittim. Tam kameralara bakıyordum.
Ee, sen ne tarafından gittin kamera odasının?
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim mi?
Nasıl yani? Kamera odasından nereden mi çıktım?
Ben nereden
Evet, neresinden çıktın?
Ee, kamera odasının arasındaki Şiko'ya Emre abiyle beraber gittik. Emre abiyle beraber admin odasına doğru gittik.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
O şeye girdi. Emergency odasına, ben de ölüyü reportladım.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Amına koyayım yerine bir şey diyebilir miyim? Benzin görevimde son görevimi yaptım.
Yalan.
Tam e, elektrik odasının oraya giriyordum.
Yalan.
Sercanlar aşağı iniyordu. Sadece bunu söyleyebilirim ben.
Aleykümselam kanks.
E, Sercan aşağı iniyorum dediğini. Emre abi de önündeydi bu arada.
Ben mesela anlamadım ki. Bekir de bir garip.
Ondan sonra ben de onların peşinden gittim ya. Beni görsünler artık amına koyayım. Üstümden şey gitsin diye.
Bak Arda konuşuyor. Şu an hafiften
Bunlar kaçtı gitti amına koyayım. Göremedim ondan sonra.
Abi ben bir şey demek istiyorum.
hafiften üstüne suç kaldığı için öyle.
Ee, Bekir abiyle biz full yan yanaydık. iki üç tane yine
Ya.
Arda'nın iki, iki gündür yani ben üç görev yaptım.
görev yaptık.
Arda bir tane base'in görevini iki günde yapıyor.
Ya
Hayır abi geçelim.
Evet.
ben ben de onu anlamadım.
Geçelim. Benzin görevini tam yapıyordum.
Bir de kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana ben seni benzin görevini orada görmedim.
Report attınız, tekrar benzin report.
Hangi benzin görevini yapıyordun
Abi ben
Ya amına koyayım gene
kardeş?
Arda abiden çok şüpheleniyorum ya.
görevini. Ben sizi gördüm ya.
Az önce şimdi ben kazandım.
Hayır
Emre abi
Abi double kill
hayır sen hangi benzin görevini yaptın
Ağır sikim bunları.
geçeceğiz abi.
kardeş?
Kumar oynayalım bence.
Sol sağ hangi?
Yo ben zaten kumar oynamamız lazım.
önünde gelen
Ben şunu
Evet.
Emre abi önüne gelene sıkıyor.
taraftarıyım. Ya
Seni görmedim
Hala
Sercan'a verelim.
kardeş.
Abi ben niye ne veriyorsun?
vermiyorsunuz ya.
Ya ben
Ben Arda
Ben de
Arda'ya veriyorum abi.
abiden şüpheleniyorum.
Şimdi
Ben Arda'ya veriyorum abi.
Sandro.
Emre abiye veriyorum.
Arda ye ye.
Mecbur kumar oynuyoruz.
Arda abi.
Double kill
Arda ye ye Arda.
Oynayacağız da adam gelene geçene sıkıyor.
Beynin varsa Arda'ya.
Ben info veriyorum. Claimleyen yok amına koyayım.
Arda'ya ver. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Vermedim abi ben.
Yaz.
Peki sen niye bana verdin kanki?
Sercan. Yüzde yüz Sercan. Amına kodum. Am De,
Bilmiyorum, içinden geldi.
<laughs> Allah'ım ya.
garanti fonlar amına bir oy vermiyor ya. Yarrak var ona ver.
Alo. Abiler ben kaçtım, hadi görüşürüz, iyi oyunlar size. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Bak kan elektriğe geldi. Ninja kamera odasına. Emre? Emre? Enteresan, Emre galip oynuyor. Ninja'yı anlayamadım. Bence Sercan yüzde yüz. Oğlum oyunda kaç kişi var ben anlamadım ki. Oyunda galiba dört kişi var. Biri Bekir, Ninja, Kaan, Sercan. Kanka benim iki görevim var. İki görev sadece bir barı doldu. Geri...
Nice görevli. Nice değil, yüzde yüz. Bence Sercan. O küçük beyni fena online etmiş. <laughs> Hadi bakalım oyun bitecek mi? Abi son görev bitti. İyi. O diğeri kimse görev yapıyor. Var var bütün D C'de çukur var. Oo, kimse risk almıyor. Ama oyun bitmek üzere. Şu an kimse risk almıyor. Beşir. Abi çok yan yanalar. Nişa? Yok. Ha bunda geç. Yok şu an birbirini öldüren yok. Oluyor, oyun bitecek.
Abi lütfen görev yapın.
<laughs> Senin yalan yiyeyim. Abi. Ben son görevi bitirmeyecekler bu arada. Hayır. Belki tutarlar. Belki ötsün diye. Gene aynı yerde. Lan siktir git, bu görevi sana mı sakladın? Sıçtın şu anda. Hadi. Oh.
Arkadaşlar hemen söylüyorum.
Abi Weapons odasında buldum. Emre abi de içeride görev yapıyormuş gibi yapıyor.
Oo Sercan.
De abi.
Ee, ben görevi yapıyordum kardeş. Ninja kapıda bekliyordu. Sercan geldi, öldürdü, reportladı kardeş.
Ya hayır abi. Weapons odasında orada
Şöyle bir şey var.
Arada kaldım.
görev yapmaya gidiyor doğru. De abi.
Tabi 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 öyledir eminim. Anlayabiliyorum seni. Zaten boş boş dolanmandan belliydi zaten senin olduğun, anlayabildim yani.
Abi bomboş mu dolandım?
Gözüm, sağ ol, gözümün önünde öldürdüğün için teşekkür ederim. Arkadaşlar Kaan, Bekir. Ee, Kaan beni gördü, tamam mı? Ben aşağı inerken. Ee, oraya girdim kanki. yirmi tane hani bu vuruyoruz ya. Onu yaparken geldi Ninja kapıda bekliyordu beni. Abi görev yapacak tut. Baktım bir tane iki tane görevim var benim. Dedim birini yapayım. R P dönsün diye diğerini yapmadım. Abi geldi Ninja gözümün önünde öldürüp reportladı arkadaşlar.
Abi mikrofonum kapanmış, kulaklığım bozuldu galiba.
Twitch'te veriyor kanks.
Ben e, admin gö- şey odasında üç kişi olduğunu gördüm Weapons'ta.
Ee, daha demin de Emre Arda'yı çok ağır satıyordu. Yani Arda Emre abi beni gördü dedikçe Emre görmedim diyordu.
Kanki ben görmedim. Yalan söylüyordu. Tamam mı? Yalan söylüyordu.
Ee, şöyle bir şey var. Bütün cesetleri de Sercan buldu.
Hayır.
Daha demin Arda da bir tane bir kile Arda'yı yanlış bulsaydık bir kile oyun bitiyordu zaten.
Yok ay. Zasık kanks. Kesene bereket bebeğim.
Demek ki doğru bulmuşuz. Birinci imposter Arda.
Evet.
İkinci imposter da Sercan bütün cesetleri buluyor.
Kesene bereket sana bak. Beş tane çocuğu sevindirdin.
Abi evet.
Bekir'le ben olamayız.
Onlar şu an
Bekir abinin ben scan
Ya Emre ya Sercan.
senin
yaptığını kendi gözlerimle
Kanki sana,
duacı kardeşim.
gördüm zaten.
sana infomu veriyorum.
Çok sağ ol bebeğim.
Sana infomu veriyorum. Sercan boş boş dolanıyor. Tamam mı?
Tamam, ben
Abi görevim bitti.
Elektrik
Sercan olduğunu düşünüyorum zaten.
Bir tane görev kalmış zaten.
Kanki bak bir tane görevden görevi ben yapmadım.
Sen gözümün önünde öldürdün. Şu an sen
Görevi ben yapmadım. Bak görev oğlum gözümün önünde öldürsen ben reportlardım.
Tamam abi.
Geldin gözümün önünde öldürüp seni reportladım bak.
Abi öldürüp reporta koş. Şeye koştun zaten. Göreve koştun. Ben reportladım.
Ha yok ay. Şimdi bunu yaptın ya, dilenciler
Bak,
Kameradan gören varsa zaten odaya girer girmez reporta.
online.
yani ben öldüreceğim, reportlamayacağım, sana suç atmayacağım öyle mi?
Şimdi
Abi ben de
Kameradan oradan
dilencileri harekete geçirdim.
Hayır, hayır,
gözükmüyor bu arada.
Hayır hayır
Kamerada ben
hayır,
kameradan oraya
vardım.
hayır, hayır.
Geri çıktım ben geri zaten.
girdiğimi gören var mı diyor.
Kardeşim,
H iki O'nun oradan yürüdüm çünkü oraya.
kardeşim H iki O'dan falan yürümedin. Tamam mı?
Ha şu an verdi
Oha
Bak ben
sağımıza.
abi onu nasıl gördün?
anlatayım.
Abi şu
Orada mı gözün var?
Yala amına koyayım.
Bir dakika.
Yala yala yala.
Hayır, hayır bir şey söyleyeceğim.
Ben Emre diyorum. Şey ben Sercan diyorum
Tamam mı?
Ayıp amına.
abi.
E, elektriğin orada gördüğümde tamam mı? Boş boş bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum, bir aşağı gidiyorum. Tamam mı? Boş boş dolandım belli.
Abi görev bitmiş.
Ben, tamam görevin bir tanesi bende tamam mı?
Daha ne yapabilirim? Kamera odasında geziyorum. Kit yok.
Tamam Ninja beni izlerken geldin yanımda öldürdün bir de reportladın. Niye suç attın?
Abi bunu sen Ninja'yı öldürdün, göreve koştun. Ben de report attım.
Hayır. Seni seni anlayabiliyorum arkadaşlar.
Abi asıl ben seni anlayabiliyorum.
Bence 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 Sercan Emre'ye e, suçu bırakıp öldürüp
Çok iyi konuşuyorsun yani.
Hayır, hayır, hayır.
yürümek istedi. Emre o sırada görevi bitirince korkudan reporta bastı.
Hayır.
Benim düşüncem budur.
Hayır abi öyle bir şey yok. Adam Weapons'ın önünde oturmuş.
Benim düşüncem budur.
Kill de arkasındaydı
sekiz
<laughs>
abi.
saniye var. Bence Sercan abi.
Bekir abi ben Bekir abi Emre abiden
Teşekkür ederim.
Sercan değilse de Emre yani.
eminim bak.
Her türlü zaten kazandık abi oyunu.
Bir şey demiyorum. Sabahtan beri de milleti claimliyorum.
Kaan'cığım teşekkür ederim. Bana güvendiğin için kardeşim. Siktir şimdi.
Oğlum R P dönsün dedim.
Ben
Millet hiç öldürmedim. İlk defa birini öldürdüm. Nasıl bana gene şüphe duydunuz? Bir kişi öldürdüm.
Kanka çünkü bak şöyle bir şey var.
öldürdün ya.
cesetleri sen buluyorsun ama.
Hayır, bütün cesetleri sen buluyorsun değil.
Ne yapıyorsun bir de gözünün önünde öldürüyorsun ya.
Emre, Emre impostor olsa Arda'yı satmaz.
Aynen.
Arda'yı her defasında
Uh, you
Yok abi ben
sattı.
Amına kodumun Sercan'ı dört tane adam öldürdün.
şunu diyorum.
Birini vursana be amcık.
Kanka adam öldürmeye ge- ben diyorum R P dönsün diyorum.
Arda,
Arda'yı, Arda'yı
R P
senin bu arada ben
Arda sen direkt adam
sattı.
kalıbını sikeyim tamam mı?
öldürüyorsun.
Senin ben kalıbını sikeyim.
Oradan sen sen başlattın. Beni geldin oyunun başında siktin.
Bak, bak neyse Allah'tan oyun bitti. Şu an ben parti papisi oynayacağım.
Gel bir orada da pompa sokayım kafana.